Vaktimiz var mı Nur? Eh, vaktimiz kalmamış anladığım kadarıyla. Ee, bugün günlerden Perşembe. Yarın konuğumuz var. Pazartesi günü efendim. Pazartesi günü ne konuşalım? Biraz Menderes'i konuşmamız gerekiyor. Çünkü on sekiz Temmuz'da biliyorsunuz e, Belediye Başkanı Mustafa Kayalar hakkında yapılan soruşturmanın selameti açısından idari bir kararla e, görevden geçici olarak el çektirilmişti efendim. Yerine de meclisin içerisinden meclis üyesi seçilmişti efendim. Erkan Bey seçilmişti. Ee, ben o meclis toplantısında da oradaydım. İlk röportajı da aşağı yukarı ben yapmıştım. Hem Mustafa Kayalar'la hem Seyit Torun gelmişti efendim. Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı hem onunla. Hem de yeni seçilen çiçeği burnunda belediye başkan vekili olan Erkan Bey'le de ben e, röportaj yapmıştım. Orada bir cümle dikkatimi çekmişti benim. Şimdi tabii e, Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri, il örgütü, Tunç Soyer oradaydı, İl Başkanı Deniz Yücel oradaydı. Hepsi Mustafa Kayalar'ın suçsuz olduğuna, hakkındaki iddiaların yersiz olduğuna, tabii ki yargıda şu anda efendim yargı karar verecek ama yargı kararını bekliyoruz hepimiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı Mustafa Kayalar'ın suçsuz olduğuna ve hala bizim tarafımızdan belediye başkanımız olarak lanse edildiğine şahit olmuştuk orada Cumhuriyet Halk Partisi yetkilileri. Seçilen meclis üyesi de ki e, uzun süren özellikle de Mustafa Kayalar'ın istediği bir meclis üyesiydi. Başka bir aday çıkarmak istediler Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden. Ee, Mustafa Kayalar müsaade etmedi. Ben Erkan kardeşime güveniyorum dedi. Erkan kardeşim benim yerime vekaletimi yürütsün dedi. Arkasında da durdu, ısrar da etti. Hatta tartışmalar da çıktı. Erkan Bey seçildi. Erkan Başkan seçildi. Başkan vekili olarak efendim. on sekiz Temmuz'da, öyle değil mi Nur? Görevi aldı Mustafa Kayalar'dan efendim. Şimdi Mustafa Kayalar, Menderes'in seçilmiş belediye başkanı, e, süreci bekliyor efendim. E, göreve döneceğim diyor zaten. Ben suçsuzum, kendinden emin. O sürece kadar ben de röportajda şu kelime dikkatimi çekmişti. E, yerine seçilen başkan vekili Erkan Bey demişti ki ben emanetçiyim. Başkanımızın bana bıraktığı emaneti hakkıyla yerine getirmeye çalışacağım. Kendisi göreve dönene kadar.
Röportaj duruyor burada. Ee, merak edenler internetten açabilirler. Sadece biz değil, bütün e, basın mensuplarına da aynı şeyi söylemiş Erkan Bey. Ben emanetçiyim. Başkanımızın emanetini o göreve dönene kadar layıkıyla taşımaya çalışacağım demişti. Öyle mi oldu? on sekiz Temmuz'dan bugüne Ağustos, Eylül, Ekim yaklaşık yüz gündür efendim görevde Erkan Başkan. Peki başkanın emanetini layıkıyla yerine getiriyor mu? Hakikaten emanetçi mi? Bunu konuşalım pazartesi günü sizlerle. Bugün konuşacaktık, vaktimiz kalmadı. Yarın konuğumuz var. Zaman ayıramayız ama pazartesi günü özel bir alan Menderes'le ilgili size açacağım efendim. Çünkü kulağımıza, ben de Menderes'te oturuyorum bu arada. Kulağımıza gelenler, duyduklarımız, konuşulanlar, bazı şeylere şahit oluyoruz tabii ki. Çok hoş şeyler değil. Bakalım pazartesi günü Menderes'le ilgili neler konuşacağız. Menderesliler pazartesi gününü beklesin efendim.